Test 46 soru 1. Cihan matematik kelimesinin harflerini yukarıdaki 3x3'lük kareye yazıyor. Cihan istediği bir kareden başlayarak her defasında ortak bir kenarı veya köşesi olan başka bir kareye geçmiştir. Buna göre Cihan aşağıdakilerden hangisini yazmış olabilir? Şimdi A şıkkından başlayalım arkadaşlar. Diyelim ki şu şekilde devam ediyor. M'den başladı, A'ya gitti. Buradan T'ye gitti. Şöyle geldik. Ne oldu? Mate. Bakın ikinci bir M'ye geçemiyoruz buradan. Dolayısıyla A şıkkı olmaz. B'ye bakalım. M'den A'ya gittik. Şöyle T'ye geldik. Tekrar buraya geldik. Tekrar Mate M oldu ama A'ya ulaşamıyoruz. B şıkkı da olmaz bu nedenle. Tekrar buradan başlayalım. Nasıl yapabiliriz? Ma, T, Ma, T'ı bulduk. İ'ye ulaşamıyoruz bu sefer. Buradan da olmaz o halde. Şimdi şuradan başlarsam bakın Ma, T'yi devam ettiremeyeceğim. Peki şuradan başlarsam şöyle gittim. Tekrar şöyle gittim. Ma, T oldu bakın. Ma, T, Ma, Tik. Evet. Buradan bulduk. Cevabımız D seçeneğidir. Test 46 soru 2. Ahmet'in sınıfında 30 tane öğrenci dolabı vardır. Bu dolaplar en üst soldan başlanarak soldan sağa doğru artacak şekilde 1'den 30'a kadar numaralandırılmıştır. Bazı yönergeler veriliyor. Buna göre hangi iki öğrencinin dolabı yan yanadır? Bakalım şimdi. Ahmet'in dolap numarası 7'dir diyor. O zaman şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurası Ahmet'in dolabı 7 numara. Daha sonra Betül'ün dolabı Ahmet'in dolabının bir sıra altının iki dolap solundadır. Bir sıra altın iki solunda. O zaman Betül burada. Peki Betül'ün numarası kaç olur? Bakın şuraya kadar 10, 11, 12, 13, 14, 15. Burası 15 numaralı dolap o zaman. Cihan'ın dolap numarası Betül'ün dolap numarasının 6 fazlasıdır. O zaman 16, 17, 18, 19, 20, 21. Burası kimin dolabı o zaman? Cihan'ın dolabı. Deniz'in dolabı Cihan'ın dolabının 2 satır üstündedir. O zaman şu 1 numara kimin olmuş oluyor? Deniz'in dolabı olmuş oluyor. Engin'in dolabı Deniz'in dolabının bir sıra altının 5 dolap sağındaymış. 1 altının 1, 2, 3, 4, 5. Kimdi bu? Engin'di. O zaman 16. Bakın yan yana olan kim oldu? Engin'le Betül olmuş oldu. Cevabımız C seçeneğidir. Test 46 soru 3.
Yukarıda kareli zemin üzerinde gösterilen haritanın A noktasında bulunan bir uçak üslü ifadelerle belirtilen komutlarla hareket etmektedir. Verilen komutta taban çift ise üslü ifadenin değeri kadar kuzeye, taban tek ise üslü ifadenin değeri kadar doğuya hareket etmektedir. Örneğin uçağa 3'ün karesi ve 2'nin karesi komutu verildiğinde uçak 9 birim doğuya, 4 birim kuzeye hareket edeceği anlamına gelir. Buna göre uçağın A noktasından havalanıp B noktasına gidebilmesi için aşağıdaki komutlardan hangisi verilebilir demiş. O zaman seçenekleri kullanacağız arkadaşlar. Şunu bir yere yazalım isterseniz. Taban çift ise ne olacakmış? Kuzeye. Taban tek ise ne olacakmış? Doğuya. Şimdi o zaman A şıkkından başlayalım. 4 bakın çift olduğu için ne yapacakmış? 4'ün karesi 16 yapar. 16 kuzeye gidecek. 3'ün küpü nedir? 27'dir. Bu da doğuya gidecek anlamına geliyor. 16 birim kuzeye gideceğiz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 şurası. Daha sonra ne yapacağız? 27 birim doğuya. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27 şuraya geliyor. O halde A şıkkı sağlamadı. B şıkkına bakalım. Tekrar 4'ün karesi diyor. Yani 16 kuzeye gideceğiz. Sonra 5'in karesi diyor. Bu da ne yapar arkadaşlar? 5'in karesi 25 yapar. Bunda doğuya gideceğiz. Bu durumda 16 kuzeye gidelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 buraya geldik. Buradan 25 doğuya gideceğiz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. Evet, B'ye ulaşmış olduk. O halde cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Test 46 soru 4. Numaralandırılmış kareli zeminde zarla oynanan bir oyunda her karenin üzerinde çeşitli talimatlar yazmaktadır. Önce piyon herhangi bir karenin üzerine konuluyor ve zar atılıyor. Zar 6 geldiği için 6 birim ileri gidiliyor. Yeni gelinen karede 4 birim geri gel yazmaktadır. Talimata uyulur. Daha sonra gelinen karede 3 birim ileriye git yazmaktadır. Yine talimata uyularak 3 birim ilerleniyor. Piyon en son 7. karede olduğuna göre başlangıçta hangi kareden oyuna başlanmıştır? Seçeneklerden gideriz arkadaşlar. Talimatları uygulayalım.
Ne demişti? 6 gelince 6 birim ileri, yani ekleyeceğiz. Daha sonra 4 birim geri gel dediği için 4 çıkaracağız. Daha sonra gelinen noktada 3 birim ileri git diyor. Bunun sonucunun 7 olmasını istiyoruz. 1 6 daha 7. 4 çıkardık 3, 3 ekledik 6. O halde A cevabımız olamaz. Hepsine aynı işlemi yapacağız bakın. Artı 3 diyeceğiz. Şura kaç oldu? 8. 4 çıkardık 4. 3 ekleyince 7 oldu. Cevabımız B seçeneğidir. Diğerlerine de bakalım isterseniz. 6 ekleyeceğiz. 4 çıkaracağız. Sonra gene 3 ekleyeceğiz. 9 oldu. 4 çıkardık 5. 3 ekledik 8 olmaz. 6 ekledik 4 çıkardık 3 ekledik 10. 4 çıkardık 6 olur. 3 ekledik 9 olur. Bu da sağlamaz.